Bu videoyu kimse sonuna kadar izleyemez.
Bu videoyu kimse sonuna kadar izleyemez.
Evet, bu saçma girişimizden sonra
<laughs> Hepinize merhaba M2 Family, ben Muhammed.
<laughs> ben de Musa.
Bugün çok sinir bozucu, böyle bizi deliye çevirecek, sinirimizi alt üst edecek videolar izleyeceğiz.
Evet. Aynen.
Ama tabii ki de bizim bu videodaki amacımız bu videoyu sonuna kadar izlemek olacak. Yani bugün sizlerle birlikte sinirlenmeme challenge oynayacağız.
Evet.
O halde hemen video geçelim. O video.
Hop video.
Ah buyurun, bak görmüş olduğunuz gibi gelin de bunlara sinirlenmeyin ya.
Al.
Videoyu başlar başlamaz telefonları kırıyorlar, çöpe atıyorlar. Oğlum bu telefonların yazık günah değil mi? Onların da bir duyguları var. Neyse sakinim, sinirlenmemeye çalışacağım. Bak bak, arabanın tekerin altına koydu bak. Bak araba patinaj çekiyor.
Eğer biri benim telefonuma böyle yaparsa var ya, onun kafasına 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 <laughs> geçirmiştim.
Vallahi.
Sakın benim telefonuma öyle bir şey yapmayın.
Vallahi bu. Bak tırnağını batırdı ona. O neydi öyle?
Ay, simetri hastaları şu an var ya.
Aa, bu ne?
Beyaz çorabı gitti battı.
Oğlum hepsi pat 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 üst üste geliyor ya.
Evet.
Siz ne yapmaya çalış? Bak şu an bir dakika, şu an sinirli değilim.
Boş yer.
Siz ne yapmaya çalış? Şu an sinirli değilim. Şu an sinirli değilim. Sadece o videolar böyle üste geldi lan diyorum. Ne oluyor? Birisi ayağını sokuyor, birisi oradan yumurta patlatıyor.
Evet.
Bir sakin olun ya. Bizim bu kadar sinirimizi bozmak için bu kadar uğraşmayın.
Bence de. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bu videoya 1000 like istiyorum.
1000 like gelir mi be?
Gelmez belki.
Aga be. Belki gelmez.
Belki gelmez.
Bilir. Belki 1000 like'tan fazla atar.
Bak bak bak, şu an akıyor, bak bak.
Bak like'lara bak, like'lara.
Bak şu an like'lar akıyor.
Bak lavabodan içeri gitmedi ya. Ayağını lavabonun içine sokuyor.
Ay.
Kolunu suya mı tuttu o kolunu? O kolunu demin suya mı?
İşte bu bizim kırmızı çizgimiz. Onun kafasına
Ne oluyor ya? Bir sakinleşek ya. Ne oluyor?
Sakiniz.
Sakiniz, sakiniz.
Sakiniz.
Sakin miyiz?
Devam edebiliriz videoya.
Sakin, evet. Evet, devam edebiliriz. Devam.
Hadi bakayım.
Bak, bilerek yap.
İşte onu yapmayacak.
Dur, dur, sakin ol.
<laughs>
Bilerek yani, bilerek yamuk kesiyor. Aga be. Son süt.
Sad sorry.
Sen al o tabağı hazırla.
Evet.
Bir süt iç. Sen o... Konuşamıyorum. Konuşma yetimi kaybettim.
İşte bu da senin.
Bundan sonra videolarımıza gelen ilk 10 kişinin her videoda adını okuyacağız. Bundan sonra böyle. O ilk gelenler boşuna mı geliyor videolara he? Bak bak, bilerek öyle onu kesiyorsun.
Al işte.
Bilmiyor muyuz? Bilerek yapıyorsun.
Mis tertemiz şu an. Sakın onu bozma. Sakın onu bozma. Sakın aklından bile geçirme. Yapma. Onu yapma. Heh.
Musa seni nasıl rahatlatabiliyor? Ben oraya atmasını bekliyorum, sen oraya atma diyorsun.
Hayır, onu bozmasın. Bozmasın. Ne olacak?
Yıllardır tek değişmeyen şey ne biliyor musun?
Ne?
Şu kulaklık.
Evet.
Aramızdaki tek bağ şu kulaklık.
Bizi bak gördün mü? Bizi bağlıyor.
Bizi koparmayan şey bu. <laughs> O değil de ben videoyu yarıda kesip sen git bir duş al. Vallahi bir kendine gel. Bak sinirden ter akıyor buradan. <laughs> Kardeşim hayatım değil mi bu çocuğa? Neden sinirlendiriyorsunuz bunu?
Anlık abi duygusu. Tamam abi, abartma istersen.
<laughs>
Bak.
Bak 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 lavuğa bak. Bak lavuğa bak. Bak şimdi ne yapacak, iyi izleyin.
Ne oldu abi, sakin olur musun?
Dur bak.
Gerçekten anlamıyorum.
<laughs> Ben harbiden sinirlenmemem lazımdı. Bir dakika dur, kendimi kaybettim.
Sakin olur musun?
Kendimi kaybettim, dur. Sakin.
Adam hiçbir şey yapmadı.
Harbiden niye yükseldim? Abi kusura bakma, özür dilerim abi.
Evet.
Ama iyi izle bak ne yapacak. Bak elini o telefona sürdü.
Aa. Benim böyle bir çocuğum olacaktı. Onun kafasına kafasına kafasına.
Tamam. Oğlum. <laughs> Haksız mıyım ha, gördün.
Evet doğru.
Gördün, haksız mıyım o kadar yükselmekte?
Bir şey diyeceğim. Niye öyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum.
Onun
Ayakkabının. Ooo, çorabın üzerine su döküyor.
Aa. Hayır.
Iiii, portakal ne yaptı lan öyle?
Oğlum.
Bak bak bak, bilerek yapıyor bak.
Ya al işte.
Bak bilerek yapıyor bak. Bak ortasından almazsın. Ay yumurtada sıkıntı yok. Yani normal.
Hayır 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 hayır.
Bak bilerek tabloları yamuk koymuş bak, yamuk yamuk.
Al işte.
Bak bak bak, pipeti tam kırmadı. Bir de bak ters koydu içine. Gördün mü? Bak pesküveti içinde bekletiyor bekletiyor bekletiyor.
İçine düşmesin o.
İçine düşerse var sen bittin oğlum.
O düşmeyecekti oğlum.
Bak şekeri alıp böyle yalamıyor. Direkt ısırıyor. Ama doğru, ben de bunu yapıyordum.
İçim bir kötü oldu.
Bir dakika, ben de bunu yapıyordum ya. Direkt şeker alıp ısırmışlığım var. Yani bu o kadar sinirlendirecek bir şey değil.
He.
Ben de bunu yaptım zamanında. Ha bak özellikle o içinin son dibi kalırken böyle yap.
Onu ben de yapıyorum.
Ama sen de mi yapıyorsun? Tamam sinirlenmeyeceğiz. Bunu da sinirlenmiyoruz. <laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam. Bak bilerek ekmeği ortasından, tam ortasından kesmedi. Vallahi bu.
Ve de o çıkan sondaki ses.
Evet evet. Yani vallahi bu abimizin kardeşi olsa evde katliam çıkar. Böyle kardeşken çikolataları böyle eşit bölmeye çalışıyorduk ya.
Evet. Evet. Neden ya? Mal. Süzme mal.
Sakin kal Musa'cığım lütfen. Lütfen sakin kal.
Gerçekten. Beni bırak, tutma. Baksana.
Aga be.
Evet.
Lan süt bitmiş be. İşte süt. <laughs> İşte.
Ama çok itici, çok sinir bozucu.
Biraz cringe oldum ama bir de onu yiyor. Bir de onu yiyor. Çok böyle biraz cringe oldum. Utanç verici ama güldürdü. Eğer ki erkekler sütünüz biterse bu <laughs> şekilde. Arkadaşlar bakın bak. Şimdi böyle huzur verici.
Aynen o mis.
Oh mis. Bak.
Daldım gidiyorum şu an doğaya.
Bak hayvanlar. Ah bir tane.
Ah.
Birisi gelir videonun arasına böyle birisi girer ve devamını izleyin. İyi izleyin bak devamında ne yapıyor? Ne bakıyor ne? Hayırdır?
Al işte.
Ya ne güzel video izliyorduk ya.
Yeter bu kadar, yeter.
Ne güzel video izliyorduk.
Yeter. Daha devamını dayanamayacağım şahsen.
Birazcık izleyelim.
Yok yok, gerçekten.
Birazcık izleyelim. Hı.
Ne yapıyorsun oğlum? Abi ben bunu döverim ha.
Tamam, sakin ol.
Ciddi söylüyorum. Oğlum dayanamıyorum ben böyle tiplere ha.
Tamam, sinirlendi.
Ciddi diyorum.
Sen sanki bir sinirlendi.
Aa yeter.
<laughs> Sinirlendin sanki.
Tamam.
Tamam dur, devam edelim ya.
Al işte. Yemin ediyorum döverim abi bak. Onu devam ettirme bana.
Sen sinirlendin mi? Sen sinirlendin.
Ciddi diyorum sinirlendim.
Tamam, Musa sinirlendi. Musa sinirlendi. O yüzden bu videodan elendin. Ben kazandım.
Ha.
You are <laughs> Sen kaybettiğine göre videonun bir kazanı olacak.
Abi ben bunu unuttum ama.
O da benim. Ben izleyecek halim yok yani. İkimiz burada kapışıyorduk.
Evet doğru.
Bu videomuz bu şekildeydi.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu videoyu istemeyin. Lütfen.
İstesinler istesinler.
Yok istemesinler.
Devam gelsin.
Gerçekten.
Sen çok güzel sinirleniyorsun.
Lütfen ben dayanamıyorum galiba.
Sen çok güzel sinirleniyorsun. Bu arada yandan çıkan videolara gitmeyi unutmayın. Burada iki tane video bırakıyoruz. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.